Bin Adi. Yani büyük bir kabileye intisap etmiş ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin müjdesine nail olmuş. Sallu ala Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala kurrete ayuni nura Muhammed. Ve kâlen Nebi Aleyhisselatü Vesselam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Mincarul cenneti Hubeyb. Cennetteki benim komşum Hubeyb. Bakın. Cennetteki benim komşum Hubeyb. Hubeyb kim? Hubeyb ensarlardan. Mükemmel bir ilme sahip, mükemmel bir ibadet şekline hakim, gecesiyle Allahu Teala'ya ibadet eder, gündüzlerinde gücünün yettiği kadar Mevla Teala'ya oruç tutar. Akıllı mı? Akıllı Hubeyb bin Adi. Zeki mi? Zeki. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ne kadar sevgisi var? Çok aşırı bir sevgisi var. Muhabbeti Aleyhisselatü Vesselam'a karşı aşırı bir muhabbet. Hubeyb bin Adi Lehyan oğullarından bir kabile, Dara ve Karal kabilesi. Hile yapacaklar ya, Resulullah'ı tuzağa düşürecekler. Tuzak kuruyorlar onlara. Mekke'nin yan tarafında Lihyan oğulları onlar. Onların iki kişisi gidiyor. Diyor ki biz bunları nasıl ablukaya alalım? Biri Asım bin Sabit. Kim? Sulabe onu öldürecek. Sulabe diyor ki ben onun kafatasından şarap içeceğim. Bak, bunlara kin gütmüş. Bedir Savaşı'nda ve Uhud Savaşı'nda Yahudinin, Hristiyanların, o Mekke müşriklerinin en önde gidenlerini öldürmüşler. Bunlar da intikam ateşi kendilerini sarmış. Onları öldürmek istiyorlar. Muhakkak diyorlar ki biz onları öldüreceğiz. Parçalayacağız, kıracağız. Kimi? Asım bin Sabit. Bakın.
Hubeyb bin Adi ve diğer 10 kişi. Onların hayatlarını da ilerideki şeylerde anlatacağım. Hubeyb'in, bugün konumuz Hubeyb, şehadeti. Hubeyb, kalkıyorlar, gidiyorlar. 10 kişi ensarlardan, Asım'ı biliyorsunuz, Hafız-el Kur'an. Ve gidiyorlar. Gidiyorlar. Rece denilen bir yer var. Mekke ile Medine ortasında. Ve geliyorlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına, diyorlar: Ya Resulallah, Lihyan oğullarından. Ey Allah'ın peygamberi, bizim kavmimiz fevç fevç Müslümanlığa giriyor, yalan söylüyorlar. Onları öldürmek için. Kavmimiz fevç fevç mümin oluyor, Müslüman oluyor ve onlara dini, Kur'an'ı tebliğ edecek kardeşlerimizi gönder de onlara ilim öğretsin. Onlara sohbet öğretsin ya Resulallah. Allah Resulü diyor tamam. Ve Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Bedir ve Uhud Savaşı'nı yendikten sonra ve o da heveslenmişti, isteği vardı. Mekke müşrikleri Resulullah'a ne tuzak kuruyor, onları, o 10 kişiyi de casusus olarak Mekke'ye doğru Lihyanoğullarına gönderiyor. Onlara özellikle diyor ki Mekke müşrikleri bizim hakkımızda ne yapıyor ve onlar ne zaman bizlere saldıracak? Ne zaman bizlere saldıracaklar? Savaş halindeler, bizlere söyle. Tamam diyor ya Resulallah. Gidiyorlar. Rece denilen bir yer var. Orada bir kuyu. Hurma yiyorlar. O Medine'nin ve Mekke'nin en güzel hurmalarından olan o hurmayı yiyorlar. İsmi aklımda değil, unuttum. Hurmayı yediklerinde çekirdekleri yerde kalıyor. Anlaşmışlar. O 10 sahabe diyor ki biz namaz kılalım. Oraya geliyorlar. Namaz kılalım diyor. Namaz kılmaya başlıyorlar ve oradaki iki kişi, yanındaki müşrik ayrılıyor. Ayrılıyor, gidiyor. Ve onların zor zamanları başlıyor. O sahabenin, o ensarın zor zamanı başlıyor. Nasıl zor zamanlar? İşkenceler, taşlanmalar, kırılmalar, çarmıha germeler. Sahabeleri çarmıha gerdiler.
Biz dergahları dolduramıyoruz, zikirhanelere gidemiyoruz. Şundan korkuyoruz, bundan korkuyoruz. Ama bu değil. Mümin böyle olamaz, korku olamaz. Mümin sadece Allah'tan korkar. Havfu lillah. Sadece Allah'tan korkar. Orada namazı kılıyorlar, etrafını çepeçevre sarıyorlar. Asım diyor ki dağa çıkalım. Dağa çıkıyorlar. Bakın yiğit Hubeyb'e bakın. Sulabe Asım'ın kafasından şarap içmemek için savaşıyorlar, diğerleri ölüyor. Asım da vefat ediyor tepede. Kendisini Allah'a ve Resulullah'ın arkadaşına Asım'a feda ediyor Hubeyb. Feda ediyor kendisine. Savaşıyorlar, o tek kalıyor. Bakın. Diyor ki anlaşma yapalım, tamam diyor, anlaşma yapalım. Ne anlaşması? Asım'ın kafasını kesmeyeceksiniz, beni esir alın. Bakın, esir alın beni diyor Hubeyb. Esir alıyorlar Hubeyb'i, sözünde durmuyorlar. Asım sonraki inşallah ayrı bir kaidede anlatılacak, farklıdır Asım'ın hali. Hubeyb esir. Mekke'ye götürüyorlar Lihyanoğulları. Satacaklar. Allah'ın Resulullah'ın Hubeyb benim komşumdur cennette dediği şahsiyet satılır mı? Satılmaz ki. İşkence devirleri Hubeyb için başlıyor. Aç bırakıyorlar. Hubeyb'i kırbaçlıyorlar vura vura. Sırtında yaralar açılıyor. Hubeyb'i dağlıyorlar, sırtını dağlıyorlar. Bakın, Hubeyb'i sırtına dağlıyorlar. Sonra Lihyan oğulları haram aylar giriyor. Haram aylar nedir? İşte Recep, Şaban, Ramazan. Haram aylar bunlar. Bu aylarda kimse bir şey yapamaz. Kabe'de karıncayı bile öldüremezsiniz. Bakın Kabe'de karınca dahi öldürülmez. Artık aklınıza getirin gerekeni. Haram aylarda. Aylara geçince 3 ay boyunca Hubeyb'i aç bırakıyorlar zindanda.
Hubeyb'i 3 ay boyunca aç bırakıyorlar. Biz kaç gün aç kaldık? Kaç gün Resulullah için aç kaldık? Kaç gün Resulullah için aç bıraktık kendimizi? Hazreti Muhammed'e ne kadar canımız feda. Korkuyoruz bu zamanda nedir? Bir veba çıkmış, korona diyorlar. Biz ondan korkuyoruz ya. Korkma. Hak her şeyin sahibi. Takdir ederse sana sen onunla ölürsün zaten. Bakın Çin'de ne oldu? 20 milyon Müslüman oldu. 20 milyon. Düşünebiliyor muyuz? Hani Allah diyor ya وَعَسَى يَكُونُ خَيْرًا لَكُمْ وَعَسَى يَكُونُ شَرًّا لَكُمْ. Sizin bildiğiniz şerlerde Allah hayır yaratır. Sizin bildiğiniz hayırlarda da Allah sonra şer yaratır. Bakın şerre bakın. 20 milyon insan Müslüman olmuş. Niye? Türkiye'ye bir şey bulaşmamıştır. Neden? Bunun kaidesini biz abdeste borçluyuz. Hazreti Peygamber ne diyor? Tederra'a min yevmil kıyame. Kıyamet günü geldiği zaman yüzleri ay gibi olanlar var. Ve ideyhi, ricleyhi, ayakları, yüzleri, kolları ay gibi olanlar var. Nurdan parlıyor. Diyor sahabe kimdir ya Resulallah? Diyor ekserül vudu minen nas. İnsanlardan abdesti çoğaltanlar. İnsanlardan abdesti çoğaltan insanlardan o gün her bembeyaz olacak yüzleri, ay gibi kolları, ay gibi ayakları pırıl pırıl edecek. Resulullah aleyhissalatu vesselam ümmetini nasıl tanıyacak? Yüzünün beyazlığıyla, dirseklerinin nurlarıyla, ayağının nuruyla. Neden? Abdest aldığımız için. Abdesti çoğalttığımız için Resulullah aleyhissalatü vesselam bizi abdest yerlerimizden tanıyacak. Bize zarar gelir mi? Hayır. İşte aleyhissalatü vesselamın metodu. Neden korkuyoruz ki bizler? Niçin korkuyoruz acaba? Korkulacak tek bir şey var, o da Allah. Başka bir şeyden korkmamamız lazım ya.
Açlıktan mı korkuyoruz? Hubeyb 3 ay aç kaldı, sonra şehadet şerbetini içti. Asım dağlarda kaç ay kaldı? Resulullah aleyhissalatu vesselam kaç ay aç kaldı? Günlerce karnına taş bağladı Efendimiz aleyhissalatü vesselam. E bizler? Bizler hani? Hani bizler? Hubeyb'i zindana attılar. Müşriklerin kızlarından bir tane Maviye denilen bir tanesi var. Böyle bakıyor kendisine. Her gün Allah tarafından yiyecekler Hubeyb'e geliyor. Üzüm. Özellikle Allah ona üzüm veriyor. Orada bir tane yavrucak var. O Maviye'nin yavrusu. Onlar Müslüman değil ama. Müslüman değil. Şöyle bakışıyor Hubeyb'e. Ne kadar güzel. Hubeyb diyor, nereden geldi bunlar? Bu cennet nimeti Allah verdi. Bakın. Bu cennet nimeti Allahu Teala veriyor. Her gün Allahu Teala Hubeyb'e cennet nimeti veriyor. O çocuğa da veriyor. Hubeyb her gün cennetten gelen nimeti ona da veriyor. O Maviye şoka giriyor. Nasıl diyor acaba? Nasıl diyor? Böyle bir güç. Yemek yok, bir şey yok. Nasıl diyor? Maviye yemek götürüyor sonra Hubeyb'e. Hubeyb diyor ki, Allah'ın ismi olmadan kesilen hiçbir şey yemem. Siz de zaten Allah'a tanımıyorsunuz. Bakın. Demek ki Hubeyb bize ne anlatıyor? Her kesilen hayvanda Bismillah, Allahu Ekber denilmesi lazım. Bize bunu anlatıyor. Onun için her gün cennetten yemek geliyor. Maviye diyor ki, bir gün Hazreti Hubeyb bin Adi diyor ki, ey kardeşim diyor, eğer ki diyor benim ölüm emrimi verirlerse beni haberdar et de benim işlerim var, onları yapmam lazım. Allah Allah, ne işleri var ya ölüm emrinde? Adamlar ölüm emri verecek, Hubeyb'in işleri varmış.
Nedir bu işleri? Hubeyb zindanda aç, susuz, işkenceler devam ediyor. Ama Hubeyb namazını bırakmıyor. Teyemmüm, kanlar içerisinde teyemmüm ediyor. Mevla'nın huzuruna çıkıp Allahu Ekber diyor. Bakın. Biz serbestiz. Biz namaz kılmıyoruz ya. Biz sahabeleri nerede tanıyoruz? Sahabeyi tanımayan bir insan olamaz. Olması lazım. Sahabe tanınması lazım. Sahabe metodu bunlar. Sahabenin yaptıkları hal ve hareketler bunlar. Tabi bunları anlatırken bir hikayemiş gibi değil, hayatlarımıza geçirmek için anlatıyoruz. Maviye diyor ki, ya Hubeyb diyor, siz diyor bir olan Allah'a inanıyorsunuz. Biz diyor putlara tapıyoruz, bize bir şey vermiyor. Ama siz bir olan Allah'a tapıyorsunuz, o size her şey veriyor. Evet diyor. Gün geliyor, diyor ki ya Hubeyb, senin vefat emrin verildi. 3 gün sonra sen vefat edeceksin. Hubeyb Muaviye diyor ki, oğlu onu izliyor ama. Küçük oğlu onu izliyor. Her gün Hubeyb'in yanında Hubeyb'in sohbetlerini dinliyor, Müslüman oldu. Düşünebiliyor musun? Küçük çocuk, 9 yaşında çocuk Müslüman oldu. 9 yaşında çocuk Müslüman oldu, 9 yaşında. Hubeyb'in zindanlarda anlattığı kadarıyla Müslüman oldu. Ve Muaviye diyor ki, ya Hubeyb, 3 gün sonra seni öldürecekler. E diyor, ya Muaviye annem bacım, o zaman diyor bana bir cilet getirir misin diyor. Ben temizliğimi yapmam lazım. Bakın düşündüğü şeye bakın. Temizliğimi yapmam lazım diyor. Bak bize temizliği öğretiyor. Avret yerlerimizdeki temizliği öğretiyor Hubeyb. Sahabe bize her şeyi öğretiyor. Ama biz öğrensek öğretiyor. Ama öğrenmezsek sahabe bize ne kadar söylese anlayamayız. Ve sonra dönüyor.
Hubeyb'e bir jilet veriyor büyük. Hubeyb o jileti alıyor. Çocuk da zindanın köşesinden Bismillah Allahu Ekber diyerek Allah onu ince yapıyor, içeri giriyor. Muaviye korkuyor. Annedir sonuçta oğlu. Çok korkuyor. Hubeyb'in elinde jilet. Diyor ne oldu, ne oldu, neden korkuyorsun? Oğlumu kesecek misin diyor. Hayır, hayır, hayır. Biz sebi olan, düşkün olan insanlara el vurmayız. O yavrucaktır. Biz kadınlara da kötü söz söylemeyiz. Kadınlara da kötü davranmayız. Kadınlara da söz atmayız. Kadınlara da söz kelime fazla söylemeyiz. Onlar da bizim emanetimizdir. Hz. Peygamber bize dedi ki, onlar sizin emanetlerinizdir. Çünkü kadınlar da bizim sol kaburgamızdan yaratılmış. Sol. Kadın bize esir değil ki. Ha vur, bağır, çağır. Olmaz. Resulullah böyle söylemedi. Haydi ya. İşim yok sende. Hele yürü git. Ya git yemek yap. Bugün niye yemek yapmadın? Bugün çok moralim bozuk. Hübeyb'e bakın. Hübeybe. Tabi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da aynı. Ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bizlere ne diyor? Allah Resulü gömleğinin düğmesi düşüyor. Hazreti Ayşe diyor ki ya Resulallah ver diyor ben diyor dikeyim. Hayır diyor ya Ayşe, bunu yapmaya da hakkın yok. Bakın diyor bunu yapmaya da hakkın yok. Ben kendi işimi kendim görürüm. Siz bana Allah'ın emanetisiniz. Yani bize burada ne anlatıyorlar? Kadınlara da güzel davranılmayı, aile ortamı kurmayı, sükunet bulmayı, yeri gelir hanımından özür dilemeyi. Hübeyb de onu anlatıyor, Resulullah da bize onu anlatıyor. Yeri gelir kırmamayı, üzmemeyi. Yani insan hanımını üzmese, güzel tatlı söz söylese en büyük nimettir ona. Bakın tatlı söz Hübeyb'in bir kadını İslam'a getiriyor. Öyle mi diyor ya Hübeyb? Sizin İslam dininiz bu mu anlatıyor? Dininiz bunu mu anlatıyor? Kitabınız bunu mu söylüyor? Evet diyor. Kadına iyi davranmayı, kadına kötü davranmamayı, kadına güzel davranmayı, hoş davranmayı ve Allah'ın Resulü'nün davrandığı gibi davranmayı bize Kur'an öğretiyor, Resulullah öğretiyor Aleyhisselatü Vesselam. Öyle mi diyor ya Hübeyb? Evet diyor. Ben de Müslüman oldum diyor. Bakın, güzel ahlaka bakın değil mi? Bir güzel davranmasıyla, oğlunu kesmemesiyle iki kişi vefat etmeden önce iki kişiyi Şehadete getiriyor, mümin ediyor, Müslüman ediyor, kurtuluyor. Kurtuluyorlar şehadet etmeden önce. Bakın o küçük çocuk diyor ki ya Hubeyb, ben sana dua edeyim diyor. Diyor bana ne dua edeceksin? Ne istersin diyor, o duayı edeyim. De ki ya Rabbi Hubeyb'e şehadet nasip eyle. Allah Allah. Görüyorsun. Onlar için şehadet ne kadar kıymetli. Şehit olmak sahabe, ensar, muhacir, tabi'in için ne kadar kıymetli. Diyor ya Rabbi Hubeyb'e şehadet nasip eyle. Dua ediyor. Allah duyuyor Celle Şanlı ve Teala Hazretleri. Alıyorlar Hubeyb'i. Üçüncü günün sonunda çıkarıyorlar. Hubeyb'e Lihyan oğulları Mekke'nin önünde. Bakın. Mekke'nin önünde bir ağaç çakıyorlar yere ve Hubeyb'i bir ağacın bir ayağından diğer ayağına çarmıha geliyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Çarmıha. Bir ayak böyle gitti, bir ayak. Ya Rabbi onun şefaati nasip eyle. Bakın. Hubeyb diyor ki bırakın diyor ben, hatta yok müşrikler soruyor Hubeyb'e. Senin diyor bir isteğin var mı? Muhammed'in diyor. Yani kötü söz söylüyor haşa. Aleyhisselatü vesselam. Bir isteğin var mı? Evet diyor, beni bırakın iki rekat namaz kılayım. Hubeyb iki rekat namaz kılıyor. Böyle dürtüyorlar. Böyle dürtüyorlar. Ya kurban olasın size. Yahudi Hristiyanlar. Namazını kısa bitiriyor. Şehadet artık öldürecekler.